Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda Sefa var ve Among Us oynayacağız. Katil ben ne olduğumu görmedim lan. Neyse katil değilim. Lan öldüm. Kanka mad. Hemen oy ver kırmızı. Evet. Oğlum herkesin gözü içinde öldürdü. Kanka kırmızı oy ver. Ne? Sen de mi şeysin? Çıktı oyundan kanka. Kanka diğeri sarı mı diğer katil? O nasıl bildim lan? Kanka senin ismin ne? Jack tamam. Oğlum hadi oy vermiyorlar şunlar ya. Hadi. Başladı mı oğlum oyun? Oğlum evet ya şunu atalım. Buna oy verin. Herkes hadi. Purple'ı. Tamam kanka Purple'ıyız zaten AFK. Biz böyle seni izleyelim o zaman. Seni izleyelim kanka.
I can feel your energy pulsating down my spine.
Fark ettim ben.
Oh, oh.
Sen neredesin?
I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck.
Gördüm seni. Bak yanındayım şu an he.
There's no room for us.
Tam yanındayım.
It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
Kanka hadi birini öldür.
Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love.
Gir işte gir gir gir. Gördü. Ama o da katil değil mi sarı? Kazandık. Siz mi kazandınız? Siz kazandınız. Kanka reply ver reply. Reply ver. Evet. Arkadaşlar kanka ne yapacağız ya? Of, hemen öldüm arkadaşlar.
Ne oldu kanka? Adam herkesin... Kanka ben pembeyim.
I can feel your energy
Oğlum ne yiyordun lan? Şu an benim şansım kaç biliyor musun? 3,5.
I am not the No need to run and hide, no, no.
Senin şansın kaç?
But as the night draws near, we are
Arkadaşlar bu video benim, abone olmayı unutmayın.
So cold inside my head. And as the sun comes up, we are
Ya abi ya. Katilim kanka. Sen nesin? Ben katilim, sen? Kanka hemen alarm ver, alarm ver. Görev yap kanka. Johnny mi katil? Eminsin. Arkadaşlar chat'e yazıyorum. Kulağımı tut. Tamam yazıyorum chat'e. Bakalım kanka kime oy verecekler. Sen gerçek gözünü gördün mü? Arkadaşlar senin devamlı gelmek istiyorsanız like atın. Hadi daha. Kanka eğlenecek bakalım katil mi? Ne oldu, katil çıktı. Hadi bakalım. Kanka sen sarı mısın, nesin? Oğlum yapınsana şu görevleri. Tamam yaptınız. Senin ismin ne kanka? Evet arkadaşlar bu videolukta bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar çok zor oldu ya.
Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.